Beyim, kabul edersen hançer kılıfıdır. Kendi ellerimle yaptım beyim.
Oo. Pek güzelmiş. Ama bu yalnızca kılıf değil. Bunun üstünde ufak sırlar da var ha.
Vardır beyim.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
İnşallah lazım olmaz beyim ama ileride belki lazım olursa diye yaptım.
Var olasın. Gururla taşıyacağım.
Eyvallah beyim.
Var olasın.
Hayırla kullan bey.
Sağ ol Cerkutay.
Demeyeyim demeyeyim dedim ama. Bey bu Konstantin itini attan nasıl devirdin? Adam kurktan düşmüş yumurta gibi döndü döndü gitti.
Ama çatlamadı. O da olur inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ama bu hamlemiz Konstantin'i daha da kızdıracaktır beyim. Askerlerin önünde de rezil oldu.
Orhan Bey doğru söyler. Bu Konstantin diğerlerinden daha farklı. Kafası farklı çalışır. O yüzden elbet, elbet intikamını almak isteyecek. Ee, Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun.
Amin.
Amin. Çok şükür.
Şükürler olsun. Yoksa bu papazı nasıl doyuracaktı?
Hem de ne papazdı beyim. İki adımla cennetin yolunu gösterdi garip adama.
Beyim bari sen etme. Ben zaten bunların eğlencesi olmuşum. Sürekli papaz efendi cennete nasıl gideceğiz, cennete nasıl gideceğiz diye peşinden dolanırlar.
Ya öyle dur. Olur mu öyle şey? Baysungur bana her şeyi anlattı. Değil mi Baysungur? Kalk bakalım ne dediydi Cerkutay?
He? He. He. Önce he, Tanrı'yı ara. Yeryüzünde he, ara. Ondan sonra he, cenneti bulursun. He, bulursun. Ara evladım ara.
Beyim ben böyle etmedim, bu kendinden laf ekler.
Ya Bursa'da hiç yabancılık çekme.
Her şey vazife için beyim.
Ne dediydin?
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Adam geldi bana, cennete nasıl giderim dedi. Ben de şimdi buradan yürü. Her şeyi de ben nereden bileyim dedim, gitti.
Sen en kısa yolu söylemişsin Cerkutay. Maşallah sana.
Boran.
Beyim.
Ee, kopuzunu nicedir dinlemediydik. Var mıdır yeni sözler?
Olmaz mı beyim? Var tabii. Yeni uladım hem de.
Ee.
Vur kopuzun teline. Vur da şöyle yüreğimiz bir şenlensin.
Buyruk beyimindir.
Bir yiğit çıkmış meydana, hayda meydana. Kara Osman derler namına, hayda namına. Hey hey! Cihat yolunda menzil kızıl elma, gaza ehli hep bir koldan senin yanında. Mazlumlara el süren bir gün ölecek. Cümle cihan nizamı bizden görecek. Vur vur sineler yansın, mazlum dermana varsın. Vur vur sineler yansın, oklar menzile varsın. Dağlar gümbür gümbürlensin, dağlar gümbür gümbürlensin. Hey, vur vur sineler yansın, mazlum dermana varsın. Vur vur sineler yansın, oklar menzile Varsın. Dağlar gümbür gümbürlensin. Dağlar gümbür gümbürlensin. Beyler bey savaş açanda, hayde açanda, yiğit alplar nara atanda, hayde atanda. Hey, hey! Zalimler diz çöküp başlar düşecek. Cümle mazlum sevinip ahlar bitecek. Tüm kubbeler bir gün özgürleşecek. Cümle cihan nizamı bizden görecek. Vur vur sineler yansın, mazlum dermana varsın. Vur vur sineler yansın, oklar menzile varsın. Dağlar gümbür gümbürlensin, dağlar gümbür gümbürlensin. Hey, vur vur sineler yansın, mazlum dermana varsın. Vur vur sineler yansın, oklar menzile varsın. Dağlar gümbür gümbürlensin, dağlar gümbür gümbürlensin.
Hey!
Hey! Ay maşallah. Ağzına sağlık.
Eyvallah beyim. Sen var olasın. Senin ardında, senin yanında her menzile varacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Hedefimiz Kızıl Elma'dır. Allah'ın izniyle oraya da varacağız.
İnşallah beyim.
İnşallah beyim.
İnşallah.